Evin yeni olabilir, eşyaların pahalı olabilir. Ama hala sıkıcı ve dar geliyorsa sebep bu 10 hata. Biliyorum, yeni eve taşındın. Belki ilk evin, belki hayallerindeki ev. Her şey yerli yerinde, eşyalar yeni. Ama bir tuhaflık var. Eve girdiğinde için açılmıyor. Oturma odası boğuyor, mutfak daracık, yatak odası dinlendirmiyor. Acaba eşyaları mı yanlış seçtim diye düşünüyorsun? Hayır, sorun eşyalarda değil. Sorun sana hiç anlatılmayan 10 tane temel mimari hatada. Ve bu videoda bunların hepsini tek tek çözümleriyle birlikte anlatacağım. Şimdi sana bir soru. Evinde en çok hangi odada boğuluyorsun? Yorumlara yaz, merak ediyorum. Hemen başlayalım. Çünkü her madde evinin nasıl nefes alacağını değiştirecek. Hata 1. Tavan yüksekliği illüzyonu. Evinin tavanı düşükse bile senin onu daha da düşük gösterme hakkın yok. Ama çoğu kişi bunu yapıyor. Belirti şu: odaya girdiğinde tavan başına çöküyor gibi geliyor. Nefes alamıyorsun. Özellikle salonda ailenle otururken hava ağırlaşıyor. Neden oluyor? Çünkü tavana yakın yatay çizgiler kullanıyorsun. Örneğin duvara asılı askı rafı, yarım duvar boyunda tablo ya da en kötüsü tavan köşesine yerleştirilmiş kalın karton piyer. Bunların hepsi gözü yatay tutuyor. Tavan daha alçak algılanıyor. Çözüm basit. Dikey çizgileri güçlendir. Uzun perdeler kullan. Tavanın hemen altından başlasın. Dar ve uzun tablolar as. Aynalar dikey olsun. Işık bandını duvarda yukarı doğru yönlendir. Bir örnek. Salonunda duvar lambası varsa ışığı tavana doğru yönlendir. Sadece bu bile tavan 10 santim yükselmiş hissi verir. Hata 2. Işık planı yok. Sadece tavan lambası var. Müteahhit eve aldıysan neredeyse kesin bir şey var. Her odada ortada bir avize ya da sıva üstü lamba. O kadar. Belirti. Akşam lambayı açtığında oda soğuk, hastane gibi aydınlanıyor. Ya da tam tersi, köşeler karanlık kalıyor. Oda düz, sıkıcı, cansız. Sebep: Işık tek noktadan geliyor. Mekanı katmanlandıramıyorsun. Mimari açıdan bakarsak, ışık sadece görmek için değil. Işık atmosfer yaratır, derinlik yaratır. Işığı katmanlarsan oda büyür. Çözüm: 3 katman ışık kullan. Birincisi genel aydınlatma, tamam, tavan lamban olsun. İkincisi görev aydınlatması. Mutfak tezgahı üstü, okuma koltuğunun yanı, çalışma masası.
Üçüncüsü ise ortam ışığı. Şeritler, abajurlar, duvar aplikleri. Örnek: yatak odanda sadece tavan lambası mı var? Komodinin üstüne küçük bir masa lambası ekle. Yatağın arkasına led şerit çek. Hemen fark edeceksin. Aynı oda, farklı ruh. Ve bu arada bir sonraki hatayı duyunca şaşıracaksın. Çünkü onu herkes yapıyor ama kimse fark etmiyor. Hata 3. Renk paletinde derinlik yok. Bak, bu çok yaygın. Eve gidiyorsun, her şey aynı tonlarda. Bej duvar, bej koltuk, bej perde. Ya da tam beyaz. Ya da gri üstüne gri. Belirti: Oda düz geliyor. Hiçbir şey öne çıkmıyor. İçeride durduğunda gözün bir yere odaklanamıyor. Monoton. Sebep: Kontrast yok. Ton farkı yok. Evinin renkleri birbirine karışıyor. Mimari açıdan renk sadece zevk meselesi değil. Renk mekanı parçalara ayırır, derinlik yaratır, vurgu noktası oluşturur. Çözüm: 60, 30, 10 kuralını uygula. %60 ana renk, genelde duvarların ve büyük mobilyaların rengi. %30 yardımcı renk, koltuk, perde gibi. %10 ise vurgu rengi, yastık, vazo, tablo çerçevesi gibi. Örnek: salonunda her şey beyazsa koyu lacivert bir koltuk ekle. Sarı ya da hardal tonlarında yastıklar at. Bakır bir vazo koy. Aynı oda üç renge dönüşünce derinlik kazanır. Tıpkı bir fotoğraf gibi. Hata 4. Mobilya duvara yapışık. Eğer bütün mobilyaları duvara dayalı şekilde yerleştirdiysen bu seninle ilgili değil. Bu Türkiye'deki çoğu evin refleksi. Belirti: Oda dar geliyor. Ortada büyük bir boşluk var ama yine de ferah değil. Mobilyalar oda içinde kaybolmuş gibi. Sebep: Duvarlar etrafındaki şeritler odayı küçültüyor. Ortası boş ama işlevsiz. Hareket alanı var ama o alan ölü. Çözüm: Mobilyayı duvardan çek. 10 santim bile yeter. Koltukları L şeklinde ortaya doğru getir. Sehpayı odanın ortasına yaklaştır. Örnek: salonunda köşe koltuk varsa köşeden 5-10 santim uzaklaştır. Arka tarafa dar bir saksı, bir kitaplık ya da konsol koy. Bu boşluk mobilyaya solunum alanı verir ve inan odanı genişletir.
Hata 5. Zemin rengi yanlış seçilmiş. Zemin, yani parke, fayans, seramik. Birçok kişi bunu sadece dayanıklılık olarak görüyor. Ama zemin mekanın tonunu belirler. Belirti: Girdiğin anda oda ağır geliyor ya da tam tersi, soğuk ve steril hissediyorsun. Sebep: Çok koyu parke zaten düşük tavanlı odayı daha da daraltır. Çok açık beyaz fayans ise hastane havası yaratır. Mimari olarak zemin mekanın 1/5'i. Gözünün sürekli gördüğü alan. Yanlış ton seçersen her şey bozulur.
Çözüm. Tavan yüksekliğin düşükse açık tonlu ama beyaz değil, krem, bej ya da açık gri tonlarında zemin kullan. Tavan yüksekse koyu tonlarla kontrast yaratabilirsin. Örnek: küçük bir banyoda koyu gri fayans kullandıysan duvarları açık tutarak dengeleyebilirsin. Ya da mutfakta açık parke varsa alt dolapları koyu ahşap yaparak derinlik katarsın. Hata 6. Pencere kullanımı pasif. Pencere sadece hava almak için değil. Pencere mekanın en değerli unsurudur. Işığı, manzarayı, dış dünyayı içeri taşır. Belirti. Pencerelerin önünde mobilya var. Perde her zaman kapalı. Gün ışığı odaya girmiyor, akşamları zaten karanlık. Sebep: planlamada pencere unutulmuş ya da estetik kaygıyla perdeler kalın ve ağır seçilmiş. Çözüm: pencerelerin önünü aç. Oturma yerlerini pencereye bakacak şekilde konumlandır. Perdeleri açık tülle destekle, gizlilik sağla ama ışığı kesme. Örnek: yatak odanda pencereye sırtını dönmüş bir yatak yerine yatağı pencereye çapraz ya da yan getir. Sabah ışığıyla uyanmak istiyorsan bunu yapmalısın. Hata 7. Her oda aynı fonksiyonla yüklü. Bu, dedim ya, neredeyse herkesin yaptığı bir hata. Özellikle küçük evlerde. Belirti. Salonda hem misafir ağırlıyorsun, hem TV izliyorsun, hem yemek yiyorsun, hem çalışıyorsun. Sonuç: her şey yarım kalıyor. Hiçbir yerde rahat edemiyorsun. Sebep: Türkiye'deki evlerin çoğu açık plan. Salon artı mutfak hep birbirine bağlı. Ama sen bu alanı bölmüyorsun. Her şey bir arada kalıyor. Çözüm: mekanı fonksiyonlara göre böl. Görsel olarak ayır. Duvar örme, halı kullan, kitaplık koy, renk değiştir, yer döşemesini farklılaştır. Örnek: salonunun bir köşesinde masa varsa üstüne bir sarkıt as. O köşe artık yemek köşesi. Diğer tarafta TV ünitesi varsa orası oturma alanı. İki alan bir odada ama birbirinden bağımsız işliyor. Hata 8. Havalandırma kötü, nem var. Bu mimari değil gibi görünür belki ama aslında tam tersi. Havalandırma iç mekan konforunun temelidir. Belirti. Sabah kalktığında hava ağır, banyodan küf kokusu geliyor. Gün içinde bile pencere açmadığında oda tıkanıyor. Sebep: evinin havalandırma planı yok. Kapılar yanlış yönde açılıyor. Pencereler karşılıklı değil, hava tutuluyor.
Çözüm. Çapraz havalandırma sağla. İki karşı pencereyi aç, hava geçişini başlat. Banyoda mutlaka aspiratör kullan. Mutfakta davlumbaz düzenli çalıştır. Örnek. Eğer tek yönlü penceren varsa kapıları hafif aralık bırak. Koridordan salona, oradan balkon kapısına doğru hava akışı yarat. Sadece bu bile ev içi hava kalitesini ikiye katlar. Hata 9. Depolama alanı göz önünde. Evinde her şey ortada duruyorsa ne kadar temiz tutarsan tut, o ev hep dağınık görünür. Belirti. Raflar dolu, masaüstü dolu. Televizyon ünitesinin her köşesi eşyayla kaplı. Oda kaotik. Sebep. Kapalı depolama yetersiz. Eşyaların yeri yok, ortada durmak zorunda. Mimari bakış açısıyla gözün dinlenmesi için boş yüzeylere ihtiyacı var. Sürekli görsel yük altındaysa mekan yorucu gelir. Çözüm. %80 kapalı, %20 açık depolama yap. Dolaplar kapalı olsun. Sadece dekoratif birkaç parça açıkta kalsın. Örnek. Kitaplığın varsa her rafa kitap dizme. Bazı rafları kapat, kapak tak ya da kutu kullan. Gözün dinlensin.
Hata 10. Kişisel iz yok. Ev bir showroom değil. Ev senin hikayenin olduğu yer. Belirti. Her şey katalogdan çıkmış gibi ama hissetmiyorsun. Misafir gibi hissediyorsun. Sebep. Evini başkalarının beğenisine göre dekore etmişsin. Instagram'dan gördüğün tarzı kopyalamışsın. Ama sen yoksun orada. Çözüm. Kişisel parçalar ekle. Seyahatten getirdiğin bir obje, sevdiğin bir sanatçının posteri, kendi çektiğin bir fotoğraf. Bunlar evi sana ait kılar. Örnek. Salonuna büyük annenden kalma bir sehpa, dedenin eski saati ya da kendi yaptığın bir tablo koy. Bu parçalar eve ruh katar. Kimsenin olmayan, sadece senin olan bir yer yaratır. Peki, şimdi sana tekrar soruyorum. Bu 10 hatadan hangisi senin evinde var? Birden fazlaysa en çok canını sıkanı yaz. Merak ediyorum. Bak, ev almak büyük bir adım. Belki hayatının en büyük yatırımı. Ama ev almak yeterli değil. Evi yaşanır kılmak senin elinde. Bu 10 madde sadece mimari bilgi değil. Bunlar senin o evde nasıl uyuyacağını, nasıl dinleneceğini, nasıl mutlu olacağını etkileyen detaylar. Bir duvarı boyamak, bir lambayı eklemek, bir mobilyayı 10 santim çekmek, bunlar küçük şeyler gibi görünür. Ama küçük şeyler büyük farklar yaratır. Eğer bu tarz mimari bakış açısı, pratik çözümler ve evini dönüştürecek videolar istiyorsan abone olmayı unutma. Çünkü her hafta bu tarz içerikler paylaşıyorum. Ve son olarak evinin en büyük sorunu sence hangisi? Tek kelime yaz. Yorumlarda görüşelim.